Türkiye'de son dakika haberleri hakkında insanların bilmediği bir şey ne olabilir? Bazen her şey anda olup biter. Ve bugün çok büyük bir haberimiz var. Türkiye'nin en tanınmış gazetecilerinden Fatih Altaylı şimdi yüksek profilli bir soruşturmanın merkezinde. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, Altaylı'nın 20 Haziran 2025'teki canlı bir programda Cumhurbaşkanı Erdoğan hakkında tehditkar ifadeler kullandığı iddialarının ardından derhal soruşturma başlattı. Sadece bir gün sonra pazar akşamı Altaylı gözaltına alındı. Şimdi ise Cumhurbaşkanını tehdit etmekle suçlanarak mahkemeye sevk edildi. Bu hızla ilerleyen dava, medyayı ve halkı etkisi altına aldı. Türkiye'de ifade özgürlüğü ve gazetecilik sınırları hakkında tartışmaları ateşledi. Hikaye geliştikçe bundan sonra ne olacağını görmek için tüm gözler yargıda. Bu son dakika gelişmesi hakkında daha fazla bilgi için bizi takipte kalın.